Arkadaşlar, bu yanımda olan tam 4 YouTuber'ın kanallarını başta bir link çıkacak.
Telefon kafa kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serhat, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
O linke tıklayarak kanallarına abone olabilirsiniz.
Bugün yanımda 4 tane YouTuber var arkadaşlar.
İyi seyirler.
Danny Puts, Gamertürk, Efecan ve ben. Evet arkadaşlar, Gamertürk durun bir dakika. Evet. Şimdi Gamertürk nasılsın? İyiyim. Evet. Peki Efecan sen nasılsın? Ha? İyi misin sen de? Evet, ben de iyiyim. Şimdi biz sıra sıra oynayacağız arkadaşlar. Şu anda Danny Put tek başına oynayacak. Ay hayır, Surge'e doğru gittim Surge'e. Of, kaybettim. Sıra Gamertürk'te. Evet, Gamertürk. Evet arkadaşlar, sıra bende. Gamertürk'te yani. Evet, bu sefer Türklüğünün gücünü konuşturacağız arkadaşlar. Türklüğünün gücünü konuşturacağız. Evet. En büyük Türkiye'dir. Ve kesinlikle biz kazanacağız. Danny Put şu anda sessiz arkadaşlar. Kendisi konuşmuyor çünkü sadece yazıyla konuşacağız. Evet. Evet, videoya like atın arkadaşlar. Tamam, şimdi ben kaybettiğim için Efecan'a veriyorum. Efecan. Şimdi sıra sende.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Evet, şimdi Danny Put Rico'yu seçti. Bizim hesaplarımız yok arkadaşlar. Yani sadece Serhat'ın ve Danny Put'un hesapları var. Bir de Senan'ın da hesabı var ama Senan yok arkadaşlar. Şimdi bizim hesaplarımız yok ama Gamertürk hesap istiyor arkadaşlar. Gamertürk hesap istediği için
Ona da bir hesap açacağız. Evet arkadaşlar, bana da hesap açacaklar. Umarım iyi bir hesap olur.
Evet arkadaşlar, Gamertürk'ün de hesabı var. Sadece benim hesabım yok çünkü ben açmak istemiyorum hesap.
Evet. Efecan da kaybetti. Sıra yine Serhat'ta.
Evet arkadaşlar, Serhat'ta Danny Put çıktı ama.
Evet, Danny Put çıktığı için şimdi ne yapacağız Serhat? Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağımızı söylüyoruz.
4 YouTuber vardı. Kulüpte hiç kimse yok. Pekala. Ne yapacağız acaba? Evet arkadaşlar. Ben Supercell'e bağlıyım. Onun için ne yapacağımı göstereceğim. Evet. Barley. Elmas kapmaca mı oynasak? Yok, savaş topu. Evet, savaş topu için acaba kim katılacak bize? Türk Team. Gamer Türk. Gamer Türk. Gamer Türk'ün <laughs> resmen birini daha bulduk. Gamer Türk'e benzer birine. Türk Team. Evet, şimdi G seçmem istiyor. Pekala, G seçeyim o zaman ben. G seçeyim. Bu ne ya? Mortis'i mi seçmem istiyor şimdi? Hazır diyecek miyiz artık? Tamam. Evet, videoya like atın diyorlar. Evet. Şimdi başlayalım mı artık? Anladık, like. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Efecan Gamer Türk oynadı bir kere. Ben ikinciyi oynuyorum. Evet. Umarım iyi oynuyorlardır. Hayır. İşte bu kadar. Hayır. Evet. Efecan gitti arkadaşlar. Şimdi sadece ikimiz kaldı. Gamer Türk ve ben. Şu anda iyi oynuyorum yani. İyi oynuyor muyum Gamer Türk? Evet, iyi oynuyorsun gerçekten de. Ama maalesef kaybettiğin için kötü oynuyorsun diyeceğim yani. Başka bir şansım yok.
Evet. Evet, bir kişi daha çağıralım yani. Üye aranıyor. Hadi artık bir tane gelsin. Bekleyecek halimiz yok tabii ki de. Pekala. Ben Gale'ı mı seçsem, neyi seçsem tam olarak bilemiyorum. Bibi seçeyim. Yani ikimiz de aynısını seçecek halimiz yok. O zaman ben Max'i alıyorum. Hadi hazır verelim. Evet. Arkadaşlar, şimdi Gamer Türk'te sıra. Evet, umarım ben daha iyi oynarım yani. Hep kaybedecek halimiz yok. Bir kere de biz kazanalım yani. Spike atamayacaksın. İşte bu kadar. Ben golleri ben atarım yani. Başka kimse atamaz. Ve şimdi hayır hayır hayır. O topu geri ver bana. Geri ver. Ver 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 ver. Bak, vermedi bana. Ne cimri bir ismişsin sen ya. Bir topu bile vermiyorsun ki bana. Hızlıca koşalım şimdi. Hadi. Of, kaybedeceğiz gibi görünüyor. Yok. Şu anda 1-0. Bence kaybedemeyiz. Bir gol daha atmamız lazım. Hızlı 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 hızlı. Hadi Türk team. Bunu başarabiliriz. Evet. Gol atabilirler mi? Yani kaybedeceğiz. 1-0 olacağız yani. Ben 2-0 istiyorum. Hadi Türklüğümüzü konuşturmalıyız. Evet. Olmadı. 20 saniye var.
Hızlı hızlı hızlı. Hızlıca gidebiliriz burada. Hadi. Evet, maalesef başarısız olduk. Yani 1-0 kazandık ama ben 2-0 olmayı bekliyordum. Neyse. Türk Team arkadaşlık isteği gönderin bence. Evet. Evet, hazır verdi. Ben yok, Max'le devam edeceğim. Çift hesaplaşmaya gireceğizmişiz. Kazan devam ediyor arkadaşlar bu arada. Evet. Şimdi hazır verdik. Evet. Evet, devam ediyoruz. Dördüncü YouTuber aslında rastgele biri arkadaşlar. Yani rastgele birini seçiyoruz. Hayır hayır, geri çekil, sosyal mesafe. Of, bir türlü başaramadık yani. Bunlar da bir türlü sosyal mesafeye de uymuyorlar yani. Evet, geri geldim. Şimdi evet, kaybettik maalesef. Evet. Elmas kapmacaya gireceğiz. Elmas kapmaca son ama. Evet, elmas kapmaca son. Max'i seçelim. Ve bu arada Serhat oynayacak. Evet arkadaşlar, sıra bende. Yani Serhat'ta. Şimdi Sandy, El Primo. Evet. El Primo seçti. Şimdi. Evet. Şimdi başlıyoruz. Hadi hadi hadi. Max daha hızlı bekliyordum ben.
Şimdi hep beraber toplanın. Hız basıyorum. Evet. Biraz daha hızlı olmamız lazım değil mi? Şunları da alalım. Dikkat edin. Sosyal mesafeyi bunlar bilmiyor. Gittikçe yakınlaşıyor bunlar. Virüs bulaşırsın sonra. Olamaz, kaybedeceğiz gibi görünüyor. Hayır hayır, kaybetmeyeceğiz. Evet. Kazanmalıyız, kazanmalıyız. Olamaz, kaybettik maalesef arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun ve videomu açmayı unutmazsınız sevinirim arkadaşlar. Benim açmak için videomdan daha hızlı haber olabiliyor. Neyse, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye. Gamer Türk, söyleyeceğim bir şey var mı peki? Yani evet var. En büyük Türkiye olduğunu unutmayın arkadaşlar. Türkiye büyük bir ülkedir. Evet. Söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Neyse arkadaşlar. Evet, her zamanki gibi Gamer Türk en büyük Türkiye olduğunu söylüyor. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye. Evet arkadaşlar. Efecan Gamer Türk, Efecan Gamer Türk ve yani herkes gitti anlayacağınız kadarıyla. Sadece ben kaldım. Sadece söylüyorum ki bu arkadaşların kanalları başta bir link çıkacak sağ üstte. O linke tıklayarak da kanalıma, yani arkadaşların kanallarına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Evet.
Neyse arkadaşlar. Bu arkadaşların kanallarında link çıkacak başta. O linke tıklayarak da bu arkadaşların kanallarına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu arada da şimdi iki tane de video çıkacak arkadaşlar. Sağda ve solda iki tane video çıkacak. O iki videodan birilerine de tıklayabilirsiniz. İkisi de efsanevi videolar. Legendary videolar. Neyse, o ikisine de tıklayarak onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. O çıkan videolar. Neyse. Bu kadardı. Görüşürüz.